Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben yine kahvaltı hazırlıklarıyla videonun girişini yaptım. <laughs> Bugün kahvaltıya biberli, sarımsaklı domates sosundan yapacağım. Ondan sonracığıma normal kahvaltılıklardan çıkaracağım. Yani her şeyden bir şeyler çıkaracağım. Ve böylelikle kahvaltımızı yapacağız. Eşimi de az önce fırına yolladım. Süt simidi almasını <laughs> istedim ve normal ekmek. Böylelikle bugün kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. E, ayrıyeten minnoşların mamaları bitti. E, onları da hemen alması gerekiyordu. O yüzden zaten sabah sabah yolladım. Şimdi onları alıyor. Ben de bir yandan hem çayımı demleyeceğim hem de hemen şu kahvaltılıklarımı hazırlayacağım. Ondan sonra kahvaltı soframıza geçeceğiz.
Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Şöyle süt simitlerimiz. Birkaç böyle kahvaltılık çıkardık. Ondan sonra kahvaltılık sosum ve tabii reçel meçel falan. Şimdi böyle kahvaltımızı yapacağız. Bize afiyet olsun. Badem.
Ne oldu kızım? He? He. Seni mi seveyim? Biraz otur sen orada, ben yemeğimi yiyeyim.
Şuna bak.
Nasıl uzandı bak.
Allah'ım tipe bak ya.
He benim güzel kızım. Kara maymunum.
Kahvaltıdan sonra biz.
Evet. Bir anda böyle olduk.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün zaten kahvaltıyı baya geç yaptık.
<laughs> Evet.
Ondan sonra birkaç saat geçti, oturduk, ettik, işler güçler derken şimdi böyle hazır bir şekilde görüyorsunuz bizi. Yani baya birkaç saat geçti.
Evet gençler, bugün bizim için çok böyle anlamlı güzel bir gün.
Evet.
Sultanıma onun için böyle sürpriz bir yemeğe çıkarıyorum ama nerede olduğunu bilmiyor tabii ki.
Aynen, yani nereye gideceğimizi bilmiyorum.
Evet.
Sadece yemeğe götüreceğini söyledi bugün erkenden. Bakalım, onun için böyle güzelce ne hazırlandım.
Evet, şu anda açıklamıyoruz size ama e, inşallah ilerleyen süreçte açıklarız.
Böyle e, açıklayamıyoruz yani.
Evet, yani öyle söyleyelim.
Aynen, yani istemediğimiz için değil. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir e, elbise giydim. Böyle lacivertimsi oldum.
Evet.
Parlament mi?
Parlament mavisi gibi çok güzel olmuş.
Evet. Bu şekilde oldum. Bu arada şu an aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Şey Eymen o e, Buğra'ya bir salopet takımı geldi ya, mavi mavi.
Aha.
Şu an böyle onu aramızda düşündüm.
Hmm.
Onu dur göstereyim ya.
Göster.
Birkaç şey geldi arkadaşlar.
<laughs>
Onu göster. Hatta resim çekilebiliriz. Sonradan before after yapabiliriz.
Aynen, before after yaparız.
<laughs> Aynen.
Sen önce bir çek göster, sonra biz resim çekiliriz.
Ondan sonra biz artık resim çekilip yemeğe doğru geçeriz.
Evet.
Bakalım. Ben de göreceğim artık nereye gidiyoruz, ne yiyeceğiz.
Sürpriz. <laughs>
Ben şimdi minnoşumun odasına geldim. Bakın dediğim takım bu. Aslında mavisi tam uyar sandım da çok az fark var. Bakın görüyorsunuzdur şöyle yakından. Ama bence bir şey olmaz. Ben şimdi bununla birazdan güzel bir resim çekileceğim. Sonrasında Eymen Buğra gelince Rabbim de giydirmeyi nasip ederse güzel bir before after yaparız. Ben böyle şeylere çok önem veriyorum ya. Before after falan çok güzel oluyor, tatlı oluyor. Hatta göstermişken size gelen böyle birkaç parça vardı. Onları da göstereyim. Şöyle bir tane tamamen müslim bir takım geldi arkadaşlar. Kumaşı gerçekten çok güzel. Şöyle sarı bir tişört ve böyle maviş bir alt. Biz Fenerbahçeli değiliz ama <laughs> böyle geldi bakın. Ama yine o kadar güzel ve kaliteli ki. Şöyle. Ondan sonra şöyle maviş maviş bir yelek. Bu da yine çok tatlı. Böyle yakından göstereyim ki şeyini almak isteyen varsa, çünkü bana çok soruluyor. Sonradan örgüsünü yapanlar da oluyor. Mavişlerden devam ediyoruz. <laughs> Şöyle bakın, çok koyu lacivert bir tişört var ve altına şu. Bunlar mesela bir yaş. Bir sene sonra tam böyle yine yaz ayında giyebilecek şekilde. Bence çok güzel. Ayrıyeten yine mesela aynı takımın böyle üstü beyaz ve altı da şöyle gri. Bu da yine çok güzel mesela. Ondan sonra şöyle bir tane müslüm battaniye geldi arkadaşlar. Bunları ben zaten hep görüyordum. Şöyle kenarları pomponlu. Bunları zaten bilmeyen yoktur. Bu şekilde bayağı da büyük. Hatta e, aynı kumaştan şöyle iki tane ağız mendili de yollamışlar. Bu şekilde. Şöyle. Sağ olsunlar. Hatta bugün bir de şey geldi bana. Şöyle göstereyim. Üçlü bir set. Çok tatlışko. Hemen göstereyim. Bu arada rengini de ben seçtim. Şöyle bir çıngırak. Galiba üstündeki sincap. Şöyle göstereyim size. Böyle büyük oyuncağı. Bir de şimdi bakın. Şöyle bir tane uyku arkadaşı. Yani ilk başta böyle görüyorsunuz. Çok da tatlı yapılmış. Sonra şurasında bir tane çekme şeyi var. Tatlı çekeyim. Müzik yapıyor arkadaşlar. Ve ben buna bayılıyorum. Bakın.
Çok tatlı ya. Evet, göstermek istediklerim bu şekildeydi. Ben şimdi hemencecik çantamı alacağım. Ee, önce bir resimleri çekilirim. Ondan sonra biz artık yemeğe geçeriz. Güneşlendim. <laughs> Arkadaşlar resimlerimizi çekildik.
Nurlandım.
Size hatta birkaç tane şuraya koyayım değil mi?
Olur. Çok güzel olur.
Bence çok güzel olur. Ee, şimdi de çıkıyoruz. Ne kadar sürer?
Yarım saat sürer herhalde gitmek.
Yani göreceğiz artık.
Buyurun efendim. Şu anda ayaklarım ağrıyor, kesin yağmur yağacak. Romatizmal bir şeyim var benim. Hissediyorum yağacağını.
Bunu duyunca ama bir gülesim geldi.
<laughs>
Ayaklarım ağrıyor, kesin yağmur yağacak.
Evet ama genelde öyle oluyor. Şu diz, dizlerim ve etrafında başlıyor. Ondan sonra hava bir bozuyor, bir yağmur yağıyor. Allah'ın hikmeti işte.
<laughs> Artık hava durumunu Burak Şahin'den takip.
Evet. Benden öğrenebilirsiniz.
<laughs> Bu arada sabah bir dolu yağmış arkadaşlar.
<laughs> Oo.
Balımla bademi göreceksiniz. Evde fır fır oradan oraya atladılar resmen korkudan.
Ben de markete çıkmıştım.
Evet, markete çıkmıştı. E zaten biliyorsunuz sabah ekmek almaya yollamıştım <laughs> kendisini.
Evet.
Ama var ya, ay nasıl yağdı, nasıl yağdı. Dikkat et şuna.
Eve geldim, balımla badem hala korkuyorlar.
Evet.
Kulakları dikmişler.
Minnoşlar ya.
Yavrularım benim.
Evet, bu şekilde. Şimdi gidelim. Yarım saat sürecekmiş. Hala benim sevebileceğim şeyler var mı?
Evet.
Yiyebileceğim.
Ya canım ben seni sevmeyeceğin yere götürür müyüm ya? Ha?
<laughs> İyi bari.
Bugün farklı bir yere götürüyorum seni. Böyle ee, yok gitmedik seninle.
Hiç gittin mi?
Seninle hiç gitmedik. Bilal'le Abdullah'la gittim ama e, seninle hiç gitmedik.
Bilal'le Abdullah'la gitti.
Evet. Ne oldu?
Ya neresi acaba diyeceğim.
<laughs> Düşünüyorsun.
<laughs> Neyse artık gidince göreceğiz.
Ben de diyorum nasıl onlarla gidersin mi diyeceksin diye bekledim.
Yo, sonuçta gittiğini biliyorum her zaman.
Şaka yapıyorum hayat. Tabii canım ama nereye gittiğimizi bilmiyorsun yani.
<laughs> Yani.
Evet.
Neyse artık gidince öğreneceğiz arkadaşlar.
Tahmin et bakalım. <laughs>
Gömlek de yakışmış. Uzun zamandır seni gömlekte görmüyoruz.
Vallahi ya gömlek giymeyi özlemişim ya.
Vallahi.
Ya öyle aradığım bir şey değil sürekli giyeyim diye ama eskiden çok giyerdim evet.
Eskiden, eskiden gömleksiz dışarı çıkmazdı.
Tabii tabii başka bir şey giymezdim ya.
Tişörtle dışarı çıkınca sanki e, pijamayla çıkmış hissiyatı vardı sende.
Evet. Sonradan alıştım ya. Şimdi eşofmanla bile çıkıyorum yani.
Mesela ilk vloglarımıza bakın. Orada hep gömlek, hep gömlek.
<laughs> He?
Normal dışarı çıkarız hep gömlek. Ben sonradan ikna ettim, biraz rahat ol.
<clears throat> Valla ceket bile giyiyordum sürekli. Vay be.
Evet, e, böyle takım gibi.
Kendimi ne kadar çok sıkıyormuşum ben ya.
<laughs>
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Şimdi gidelim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet, geldik.
Evet sultanım, burayı hatırladın mı?
Domino's. Şaka arkadaşlar, buraya gel- getirmedi beni. Ama burayı hatırlayan vardır.
Evet.
Havalimanı yolunda e, hatırlıyorsun.
Ya bir keresinde sen Almanya'ya gitmeden önce e, Domino's istedin.
Evet.
Gece saat bir miydi neydi? Her yer kapalı, bir tek bu ikiye kadar açık, bak yazıyor orada.
Aynen.
Seni buraya getirmiştim. Ondan sonra buradan havalimanına gitmiştim.
Hatta ilk vloglarımızdan bir tanesi değil mi? Ben Almanya'ya gittim, aileme sürpriz yapmıştım.
Evet. Evet.
Bu, Domino's'a gelmemişiz, buraya gelmişiz.
Düveroğlu Bilkent'e getirdim seni.
Düveroğlu.
Bura çok güzel.
Hiç duymadım.
Ağaçların içinde ve çok nezih güzel bir mekan. Ee, burası aslında bir kebapçı hayatım. Lahmacun, kebap, tavuk, et her şey var.
Aha.
Ee, çok güzel içli köftesi var mesela. Böyle biraz seni farklı, hani böyle hep pizza, makarna değil.
İçli köfte mi?
Aynen. Senin canın çekiyordu ya geçen de. Geçen bana dedi ki canım içli köfte çekiyor.
<laughs>
Ben de kafamda dedim ki seni güzel bir içli köfte yemeye götüreyim.
Evet.
Evet Sultan, bunu gösterdin mi?
Arkadaşlar bakın ne yaptı.
Evet, normal maskeye bir lastik taktım.
Maskeyi.
Sultanım rahat rahat giyip çıkarsın diye. Normalde buralardan iğneyle buralarına takıyordu. Sonra ben de gıcık oluyor.
Sonra sonra gıcık oluyor.
Bir de böyle sürekli altına alıyordum. Dedim ki şöyle lastik takayım da rahat rahat giysin.
Evet. Bu arada ayakkabı olaraktan da <laughs> babet giydim. Hamiş olmak bu olmak demek.
Evet.
Yani böyle olmak demek.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım girelim.
Şunu bir giyelim mi?
Sen rezervasyon mu yaptın, yapmadın mı?
Yaptım tabii canım.
Yaptın mı? Ha tamam.
Aa.
Hadi bakalım.
Aa. Burayı burnuna göre ayarlayabilirsin. Heh. Bak ne kadar rahat oldu değil mi? Tak diye çıkaracaksın.
Vallahi oldu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Arabamızla park ettik. Dikkatli ol.
Haydi gidelim.
Dikkatli ol.
Her yer su bu arada.
Evet. Hadi girelim.
Ben de babet giydim yani. Bunun üstüne bir de. Neyse. Arkadaşlar şuna bakın. Utandırıyorsun beni.
Her zaman.
Ya güller koydurmuş.
Şımartmayı severim biliyorsun. <laughs>
<laughs> Bir de canlılar ha hepsi.
Evet.
Ya çok teşekkür ederim.
Rica ederim sultanım. Şimdi siparişimizi verelim. Yemeğimizi yiyelim.
Evet bakalım ben bana göre neler varmış.
Bak böyle ağaçlı maaşlı güzel değil mi bahçesi falan?
Evet çok güzel. Yemeğimizi yedik ve gerçekten çok güzeldi.
Beğendin mi?
Evet. E, çok güzel temiz bir mekan arkadaşlar gerçekten.
Afiyet olsun.
E, bir de e, hizmetleri olsun çok hızlı. Ayrıyeten lahmacununa bayıldım. Ben lahmacun yedim direktmen.
<laughs> Evet.
Sen e, ne söylemiştin? Adana.
Ben Adana yedim. Bir de içli köfte yedik beraber.
Evet, çok güzeldi gerçekten. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun sultanım.
<laughs> Evet.
Beğendiysen ne mutlu bana.
Evet, kolay kolay beğenmem aslında.
Evet, onun için diyorum zaten.
Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, Burger King arayacağız.
Benim.
Benim canım biraz dondurma çekti. Milkshake çekti daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
Evet.
Milkshake bakacağız. Sonra sen de kendine tatlı bakacaksın değil mi?
Tatlı yiyeceğiz sonra. Bir katmer yemeyi düşünüyorum.
Evet. Bu şekilde. <laughs> Evet, şimdi gidelim bakalım.
Canım benim. Gençler, en son herhalde tatlıda kalmıştık. Tatlımızı yedik. Ondan sonra eve geldik. Ama inanın çok ama çok yorulduk. Niye bu kadar yorulduk bilmiyorum. Yani yemek yemeye gittik. Oradan tatlı yemeye gittik. Bugün evde de çok bir hani çok bir iş yapmadık. Ama çok yorulduk. Hatta sultanım istirahate geçti. Bayağı hala şu anda istirahat ediyor. Ama tabii ki otuz üçüncü haftada çok normal. Yani biraz bile iş yapsa veyahut dışarı çıksak ee, yoruluyor. Badem. Kızım. Evet gençler, eve geldik. Ben de takılıyorum. Biraz kızlarımı sevdim. Oynadım onlarla. Hey kızım benim. Onların da ilgiye, sevgiye, oyun oynamaya ihtiyaçları var tabii ki. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Güzel, çok güzel bir gün geçirdik. Sabah güzel bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra çok güzel bir akşam yemeği yedik. Ee, oradan tatlı yedik derken eve geldik. Böyle. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen şuradan abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun gençler.